<clears throat> Hayırlı işler, bol güneşler. Ne haber Emine?
İyidir Nuh senden.
Eyvallah.
Ne lazım? Hı?
Muhabbet.
Ha, öyle. Bu dükkanın da kaderi bu biliyor musun? Ne yapacaksın? Öyle. Her gelen ya veresiye yazdırmak istiyor ya da muhabbet etmek istiyor. Muhabbet bedava olduğu için. Masrafsız bir <laughs> sosyalleşme biçimi tabii. Evet.
<laughs> Emine ya. Oy oy Emine. Vallahi alem kızsın. Emine, e, benim senin yardımına ihtiyacım var.
Hı. Ne için?
Bizim seninle...
Dur koy tamam.
Ya bizim seninle ikimizin Zeynep'le Mehdi'ye bir el atması lazım.
Ay yok yok. Ben sana söyleyeyim Zeynep ayrılmakta çok kararlı.
Vallahi.
Ayrıca zaten ben hiç öyle barıştırmaya çalışıp günahlarına giremem. Kusura bakma.
Nasıl ya? Allah Allah. Ama ikimiz de onların nikah şahidiyiz Emine, öyle şey olur mu?
Ya tamam boşanmak için de nikah şahidine ihtiyaçları varmış. Yine görevimizi yerine getiririz.
O nasıl laf Emine, Allah korusun, olur mu öyle şey ya?
Ya Mehdi kızı kaç kez kovmuş sen duydun mu? Bir iki kere falan değil ha, defalarca yani. O yüzden kız ne yapsın? Sürekli kapıyı gösteriyor.
Öyle mi?
Ben olsam hayatta durmam.
Allah Allah. Ya siz acık anlayışlı olun ya. Mehdi'nin adamın hayatında hiçbir şey iyi gitmiyor ki ya. Bir asabı bozuk. Ya neyse işte uzatmayayım. Sen sonuçta Zeynep'in dilinden anlıyorsun, ben Mehdi'nin, değil mi? Vallahi ikimizin elinde onları bir araya getirecek sihirli değnek var. Bu.
Şuraya.
Ha.
Sihirli değnek.
Evet.
<laughs> Ya Nuh ya. Sen böyle aşk perisi havalarında bu mahallede dolanıyorsun ya. Ben de bu mahallenin veresiye defterini tutuyorum. Böyle ayıla bayıla evlenenler falan var ya. Onların hepsi ayın sonunu nasıl getireceğiz diye düşünürken birbirlerinin suratlarına bakmayı unutuyorlar. Bu mahallede yaşamış fazla değil ha. Böyle bir iki yıl yaşamış bir kadına ver o sihirli değneği ne yapar biliyor musun?
Vallahi.
Halılarını çırpar.
Ya yapma Emine, biz de biliriz yani buraları sonuçta, değil mi? Ama sen de acık insanların duygularına bir şans ver ya. Yani sonuçta bu Zeynep'le Mehdi'nin arasında bir elektrik vardı. E vardı ki evlendiler bunlar. E sonrası, sonrası hep bir mıcır, hep bir kavga, gürültü, bir tantana ya. Bana bak, neyse ben sadede geleyim de ben diyorum ki bu, bu gece şöyle onları bir baş başa dışarıya çıkarsak hep birlikte yani. Böyle bir yani bir ne bileyim yani beraber eğlenebildiklerini bir görseler.
Ya adamlar boşanıyor Nuh, ne eğlenmesi?
Allah Allah. Belki de bu gece bir millet olacak. Nereden biliyorsun? Bir şans ver ya. Tamam kardeşim, ayrılırlarsa da ayrılırlar yani. Ama en azından iki medeni insan gibi şey yaparlar ya. Sonuçta şurada yüz yüze bakacağız hep birlikte.
Ya ben sana bir söyleyeyim. Zeynep hayatta kabul etmez böyle bir şeyi.
Eder eder.
Etmez.
Hadi hadi.
Nuh gelmez biliyorum.
Gelir. Oy oy Emine, sen onu ikna edersin ya. Her türlü edersin. Ben diyorum ki Zeynep'in bildiği mekanlardan birine gidelim. Kız da orada bir rahat hissetsin kendini.
Ya Zeynep'in bildiği tanıdığı yerlerde kahve kaç para? Senin haberin var mı?
Sen merak etme orasını, ben de bu gecenin sponsoru benim. Şey yapma yani, Zeynep'i ikna et, gerisine karışma, tamam mı?
Tamam. Bir geçeceğim, dur.
Tamam. Oy oy Emine. Emine. Ne haber kız?
<laughs> İyidir, senden ne haber?
Almanya'dan iyi. <laughs> Dün ne güzel eğlenmedik mi?
Evet ya. Ya kusura bakma Nuh, çok acelem var ya. Konuşalım mı sonra?
Tamam tamam dur, çok acele, ben de şey yapacağım da.
Hı.
Hafta sonu bir şey, e, konser varmış belediyenin düzenlediği. E, istersen e, gidelim mi? Şahane'de bir grup çalıyormuş ha. İşte, istersen Mehdi ile Zeynep'i de çağırırız.
<clears throat>
E, ama ben diyorum ki e, onlar gelmeseler de biz gitmesek mi?
Ya Nuh bir dur ya.
Ne oldu?
Ya iyisin, hoşsun. Ben seni yıllardır bu mahallede biliyorum. Yani Allah için hiçbir kusurunu görmedim bugüne kadar.
Eyvallah.
Ama... Ama vazgeç artık ya.
Nasıl? A- anlamadım.
Ee, yani daha açıkça söyleyeyim o zaman. Yani biz aynı mahallede büyüdük ya Nuh.
Evet.
Yani aramızda bir şey yaşanacak olsaydı eğer, yaşanırdı şimdiye kadar. O yüzden bizden olmaz. Ne olur yanlış anlama, ben daha sonra üzülme diye bunları sana şimdi söylüyorum.
Evet, evet.
Ya şu mahalleye bir baksana ya. Ben bu mahallede çürüyemem Nuh. Ya da bu bakkalın tezgahının arkasında tozlanamam. Ya da buradan bir adamla evlenip ayın sonunu nasıl getireceğim diye düşünüp hesap kitap yapmak istemiyorum.
Tabii, tabii işte ben de düşündüm.
Ya Nuh Allah aşkına ya. Dün gittik işte. Gördün, görmedin mi? İnsanlar nasıl eğleniyorlar? İnsanlar nasıl mutlular, nasıl insanca yaşıyorlar? İşte ben o insanlardan biri olacağım Nuh. Ben ne yapacağım edeceğim, bu mahalleden çıkacağım gideceğim. O yüzden daha sonra ardımdan bakmak istemiyorsan şimdi de yolumu gözleme ne olur.
Eyvallah.
Bir daha yazmam vallahi ha.
Sonra merak etme, en kısa zamanda ödeyeceğim.
Bak Emine'yi de yazmışsınız. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Zeynep.
Sağ ol Zeynep kızım. Kızım sen iyi misin? Ters bir şey mi oldu?
Ay düz giden bir şey var sanki.
Değilim. Ya nasıl söylenir bilmiyorum da. Sultan teyze biraz benim paraya ihtiyacım var. Acaba bana biraz borç verebilir misin?
Kaç kaymak kızım?
Be, be- beş bin.
Kızım beş bin kaymayı kim kaybetmiş de sultan bulsun.
Peki ne kadar varsa o kadar versen. Yani en azından yeni eve çıkana kadar.
Yani illa yuvanı yıkacaksın.
Sultan teyze yuva mı kaldı artık? Ne olur yapma ya.
Annen anlattı, haberim var. Ama o Müjgan'dan nasıl şiddet çıkmış kız. Hii, nasıl bir çene var ya. Bu çeneyle hayatta koca bulamaz. Niye evde kaldığı belli. Çirkef çirkef. Kızım keşke bu düğün bu kadar acele olmasaydı. Hele annen öyle abisi diye sallamasaydı iyiydi. Ya sen nasıl böyle bir şey hata yaparsın? Kızın adına nasıl yalan söylersin ya? Hiçbir sorumluluk yok bir anne olarak. Ay ben de ne yapacağımı bilemedim orada. Neyse yapacak bir şey yok. Kızım kurban olayım öyle bakma ha. Yuvasız kuş gibi.
Tamam Sultan teyze sorun değil. Ben bulacağım bir yolunu. Tamam sağ ol.
Zeynep kızım dur. Ben bir bakayım. Dur halledeceğim şimdi dur. Şurada bir şey vardı galiba dur.
Kızım sadece bu var.
Haydan gelen huya gider diyorsun. Güzel.
Çok teşekkür ederim Sultan teyze. Ben başımın çaresine bakarım. Çok sağ ol.
Zeynep kızım. Kurban olayım. Ne çarene bakacaksın? Gelin bize taşının. Ha? Madem evliliğini kurtaramıyorsun. Git Mehdi'yle konuş. Sizin eşyalarınız bize sığmaz. Biraz idare etsinler. Sonra bir çaresine bakarsın sen. Değil mi kızım? Ben seni Nazi'nin sanıyordum ama maşallah dişli çıktın. Değil mi kız? Allah'ım maşallah.
Çok sağ ol Sultan teyze ama yük olmayalım size hiç. Olmaz öyle şey.
Ay üf.
Hey, kurban olayım ne yük olacaksın canım? Birlikte yatarsınız. Annenler de salonda yatarlar. Ay ne güzel yemekler yaparız. Beraber yeriz, içeriz, çekirdek çitleriz. Televizyona bakarız kızım. Ne güzel işte.
Ya olur mu ki?
Niye olmasın ya? Yapmadığımız şey mi sanki? Eski günlerdeki gibi beraber kalırız ha? Kocaman büyük bir aile. Ha? Olur ya hadi. Nazlanma sen de.
Olur kızım olur.
İyi tamam. Ama yeni bir ev bulana kadar. Tamam mı? Kısa bir süreliğine.
Oh.
Çok sağ ol Sultan teyze.
Kızım benim. Ben de biraz dışarıya toplayayım tamam mı?
Oldu mu böyle şimdi ya?
Çok güzel oldu. Bugün bunu kutluyoruz o zaman. Çıkıyoruz, eğleniyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Böyle süsleniyoruz falan kendimize bir bakıyoruz yeter ya.
Emine ben biraz önce annenden borç para istedim. Öyle bir halim yok benim, olmaz.
Ya sen bana bırakıyor musun? Benim param var, bize yetecek kadar var. Azıcık da olsa. Tamam. Kızım genciz biz ya. Şöyle bakkal köşelerinde acı çekiyoruz kardeşim yeter. Hem zaten çıkarız böyle bir konuşuruz, sohbet ederiz falan çözümü öyle buluruz.
Ben çözümün ne olduğunu çok iyi biliyorum. Benim acilen iş bulmam lazım.
Tamam işte öyle diyorum ben de zaten. Ben seni bir yere götüreceğim şimdi tamam mı? Orada sürekli eleman falan da arıyorlar. Bakarız var mı bir ilan diye. Benim arkadaşım bile orada çalışıyor. Olmaz mı?
Öyle mi?
Tabii canım.
Tamam.
Hadi gel.
Nereye gidiyorsunuz kızım?
Anne kaçtık biz.
Ya kızım biraz otursaydı çekirdek falan çitleseydik.
Çitleriz çitleriz bir şey olmaz. Hadi görüşürüz.
Yemek yapsaydım size ya.
Sağ ol Sultan teyze.
Altı kız götürüyor.
Tamamdır.
Ali, iki çay versene koçum.
Tamamdır abi. Abi beş çay, iki oralet, bir tane tavla.
Tablo orada oğlum, kapsana.
Tamamdır.
Abi tavlanız şöyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam emmoğlu.
Ustam hoş geldin.
Aslanım. Oh aferin lan Nuh abine el atıyorsun ha. Aslanım benim.
Atacak tabii aslan o aslan. Şş, bu gece de bende.
Yok yok. Ali bende kalacak zaten. Cemile de yatağını hazır ediyor şimdi.
Dur oğlum yavaş al. Bir yere gidemez burada çakılı defans o. Şş, birazdan maç var kalabalık olacak buralar. Asıl ben seni alacağım. Tüfek! Şş, toz çıktı kap bakayım.
Ne haber Tüfek?
Sağ olasın Mehdi abi.
Nereye oğlum?
Acık kafa dağıtacağız oğlum işte ya. Zaten hayat biliyorsun fena dayak atıyor bize. Bir şeyler içeceğiz, birbirimizi methedeceğiz.
Yok be kardeşim, bizim kafa dağıtacak halimiz mi var? Şu kibritin meselesini bir çözeyim de önce. Zaten olmuş bizim hayat şeşbeş, ne kafa dağıtması.
Oğlum bir kere de şu kardeşine gelip de soruyor musun senin bir derdin var mı diye? Sen iyi misin diye. Ha?
Acaba geçmeyen ne derdin var lan senin?
Tekiz be oğlum. <laughs> Daha ne olsun ya? Yanımızda bir sevgili modelim var, bir hayat arkadaşım var. E yaş kemale erdi, onbaşı oldu. Daha ne olacak ya?
Rahat ol, biz de geliyoruz çavuş olarak yanına. Sıkıntı etme. Evliyiz de ne oluyor yani, ha?
Ya tamam işte gidelim şöyle kapısında gamsız girilmez tabelası olan bir mekan bulalım. Bir şeyler içelim, birbirimizi methedelim.
Her şeyi devletten bekleme diyorsun yani ha?
Hadi be oğlum, amma caz yaptın ya.
Senden kurtuluş yok anlaşıldı. Yıldız, demi taze tut koçum, geleceğim ben, tamam?
Tamamdır ustam.
Dikkat edin kendinize. Tamam.
Tabii lan.
Senden kurtuluş yok, yemin ediyorum senden kurtuluş yok. Ah be kardeşim, ne işimiz var bizim burada? Mahallede bir mekanımıza gidemedik mi oğlum?
Ya oğlum bir sal kendini, bir bırak ya. Her zaman Mehdi Efendi olacağına şurada bir kere de Mehdi Bey ol ya, bir sal.
Kapıdaki adamlar nereden tanıyor lan seni ha? Nuh Bey.
Oğlum biz de boş değiliz yani. Bizim de kendimize göre bir şeklimiz var.
Biz ver. Mahalledeki insanlara bir kilo fazla patates soğan götürelim diye neler çabalıyoruz. Sen burada paraları eziyorsun.
Allah Allah. Bir sal oğlum kendini ya. Bir sal, bir rahat ol ya. Yaslan arkanı, kemerini bağla, uçacağız.
Ay Zeynep şahane bir yer burası. Kızım görüyordum görüyordum iyi ki geldik ha.
Bir de beni peşinde sürüklüyorsun ya.
Ay neresi? Hiç gelmedin sanki daha önce. Ha, bin kere geldin.
Tamam bir...
Millet diyor ki Zeynep Hanım hoş geldiniz, hoş geldiniz.
E tamam geliyorduk da yani eş dostlarıyla geliyorduk. Ben sevmem böyle yerleri.
Ya bakkalda sürekli çay çorba bakıyoruz. Ne var? Biraz da eğlenelim.
Vallahi gel. Şişt. Emine!
Aa, nereden çıktı bunlar ya? <laughs> Gel tamam hadi yürü. Gel gel.
Oğlum sen bizi Tonga'ya mı düşürüyorsun ya?
Tesadüfe bak.
Ah be kardeşim be.
Emine.
Ne haber Emine?
İyidir.
Gel gel. Yenge?
Ne haber Mehdi?
Emine ne yapsak şey biz kokteyl mi baksak beraber?
Olur.
He?
Olur.
Hadi o zaman. Arkadaş şunlar amma inatçılar ya.
Ama ben sana söyledim. Dedim yani.
Neyse ama ortam yıkılıyor değil mi?
Acayip güzel ya. Boş ver onları. Şahane.
Bir de benim durduğum şuradan baksan.
Buradan da süper.
Güzel mi?
Evet.
Şş, gençler kokteyller de geldi.
Hadi. Şişt, hadi hadi hadi.
Zeynep ne yapalım, kalkalım mı?
Ne ya? Daha yeni aldık içkilerimizi. Oturalım biraz daha.
Gidelim, dışarıda güzel bir mekan var, oraya gideriz. Ne dersin?
Nerede?
Ben zaten sevmiyorum ki buraları. Emine'nin zoruyla geldim.
Aynen, hadi kalkalım.
O zaman yenge hiç zorlama. Kalk kalk. Öyle sevmeye sevmeye. Emine hadi.
Tamam.
Hadi gel Zeynep.
Emine hadi hadi boş ver orada içersin.
Rock'n'roll hayatımıza geri dönelim değil mi?
İşte bu ruh.
Ne işi var oğlum bu herifin burada? Tutmuş bir de buraya mı getirmiş bu?
Faruk tamam. Tamam. Tamam sakin sakin.
Ben bunun hesabını ona sorarım. Bunun hesabını ikisinden de sorarım.
Tamam tamam abicim bak saçmalama bir dinle. Bir dinle ya. Ya bak bitti gitti. Tamam. Bitti ya. Çivi çiviyi söker kardeşim. Ya etrafına bir bak sana kız mı yok?
Emmi oğlum, o herif Zeynep'in diğer babası değil miydi lan? Yanındaki de annesi değil mi?
Aynen.
Hay arkadaş ya. Görünce yemin ediyorum mala bağladım ha. Ee sen niye söylemedin kıza?
Ne gerek var be kardeşim?
Nasıl gerek var mı? Gerek var tabii ya. O da bilseydi onların ne mal olduklarını.
Ya oğlum biz bilmiyor muyuz zaten? Gerek var mı? Yok. Kızın bin tane derdi var. Bir de bununla mı uğraşacak?
Başkası olsa var ya yemin ediyorum o herifi orada mundar ederdi. Vay be. Sen kıyamıyorsun değil mi yengeme? Ha? Vay be. Ay kardeşim ama. Yemin ediyorum Kur'an çarpsın kimse yapmaz senin şu yaptığınız. Koçum benim. Gençler. Nereye gidelim? Alemlere akmıyor muyuz ya şöyle şıkır şıkır bir yere?
Hı?
Var mı sizin sevdiğiniz bildiğiniz bir mekan? Oraya gidelim. Vay arkadaş bu neymiş? Bunların içine yaşlı kaçmış. Emine gençlik bitmiş yemin ediyorum ya.
Ben bu saatte hayatta eve gitmem, onu söylüyorum.
Ya gidilecek iyi bir yer bulamazsak eve gideceğiz. Ne yapacağız?
Sen bir gelsene şöyle.
Emine.
Ben seni bir fabrika ayarlarına döndüreyim. Genciz kızım biz. Ne işimiz var bu saatte evde?
Oğlum çocuk gibi bizi kandırıp getirdin yani buralara. Vallahi billahi ayıp ha.
Tamam oğlum sürekli bıdı bıdı yapıp durma. Bir sal kendini bir rahat ol ya Allah Allah.
Oğlum neye salayım Nuh? Anlamıyorsun galiba. Ne Zeynep'in modu ne benim modum. Yani bu eğlenme durumuna şu an uygun değil kardeşim. Her şey daha kötü olacak. Anla bunu.
Sen anlamıyorsun ya. Ben de istedim ki bir baş başa olun ya. Bu dertlerin, tasaların bir uzağında birbirinizi bir baş başa kalın dedim ya.
Oğlum senin kafan mı almıyor lan? Ha? Kız beni terk ediyor. Faruk'u tercih ediyor. Bunu sok kafana.
Oğlum ne Faruk'u tercih etmesi ya? Kız burada lan. Burada bir yere gittiği yok. Kör müsün? Burada.
Kardeşim sorumluluk duygusu anlatabiliyor muyum? Sorumluluk duygusu. Öyle senin hayal ettiğin sevgiyle falan alakası yok bu durumun.
Yemin ediyorum içimi kıydın ya. Bu neymiş?
Nerede lan?
Ne oluyor ya?
Çabuk Çabuk!
Dur bir dakika dur. Bıraksana çocuğu.
Lan! Sene kardeşim.
Ya bırak çocuğu.
Tren!
Ya bırak.
Kardeşim.
Ya bırak çocuğu. Ya bırak. Gel, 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 gel. Mehdi! Mehdi!
Sen kime vuruyorsun lan ha? Gücünüz bu çocuklara mı yetiyor lan? Ha?
Tamam. Bak biz buradayız, sakın korkma.
Bir şey olmadı değil mi? Tamam.
Kalk lan.
Hani sorunlarını yumrukla mı çözeceksin sürekli sen?
İyisin değil mi aslan parçası? Ha?
İyiyim.
Koçum benim. Adın ne bakayım senin?
Mert.
Aferin sana Mert. İsmin gibi mert bir adamsın sen de. Sakın unutma. Tamam mı? Bak bu Zeynep ablan. Avukattır ha. İstersen o adamı dava edebiliriz. Bu Nuh abin, bu da Emine abla. Bir şeyin yok. Eminsin değil mi?
Üşüyorum.
Üşüyor musun? Gel bakayım buraya. Şimdi seni ısıtacağız, tamam mı? Hadi biz de gel bakalım.
İyi misin sen?
İyiyiz iyiyiz, bir şey yapmadı. Küçücük çocuğa vurdu. Nasıl vurdu ya?
Hadi diple bakayım, diple daha balık söyledim sana. Hadi koçum benim.
Sonra da tatlı.
Kim o adam Mert? Tanıyor musun bakayım? Hı?
Yok abi, tanımıyorum.
Nereye?
Eve annem merak eder.
Tamam saat geç oldu, biz bırakırız seni.
Yok sağ olun, ben giderim.
Aa, Mert?
Mert!
Ah ya. Adamı sorunca korktu tabii.
Nasıl korkmasın ki yavrucak? Bu yaşta sokaklarda işte. Ben böyle hayat.
Mehdi sen çok iyi baba olursun. Mehdi içeri girmeden bir konuşalım mı?
E konuştuk ya Zeynep. Sen geç, ben evde kalmayacağım.
O zaman biz bu geceden gidelim Sultan teyzelere. Hiç sabaha beklemeyelim. Yani sen öyle davranınca ben ayarladım her şeyi. Zaten yakın bir zamanda annem babam iş bulacaklar. Beklemeye ne gerek var ki?
Annenlerle mi yaşayacaksın?
Merak etme, karşına çıkmayacağım orada burada. Karşılaşmayacağız yani. Sadece tek bir sorun var, o da bir sürü eşyaları alamayacağız.
En son derdimiz bence. Eşyalar yani.
Mehdi bu benim meselem. Senin bir sorumluluğun yok benim aileme karşı.
Eğer üç beş güne gidersen o insanlar bu evin yükünü kaldıramazlar. Bunu biliyorsun değil mi?
Benim hayatımı, sorunlarımı dert etme sen. Ayrıca söz hakkını iade ettin.
Eyvallah.
Nereye?
Fark eder mi?
Ay ben sana soru sorma hakkımı iade etmedim ama. Ayrıca beni suçlamandan da bıktım. Hem sen niye benim kibriti bile terk edeceğimi düşünüyorsun ki? Sen bir söylesene onu bana.
Cebinde Londra biletin yok mu? Kurduğun hayallerine gitmeyecek misin?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Var mı yok mu Zeynep?
Sen o yüzden mi git dedin bana?